Selam arkadaşlar. Ankara Ayaş Şehit Muhittin Mahallesi'nde bana göre örnek bir proje. Sosyal medyadan izlediğim kadarıyla. İzleyenler için de öyle. Haberdar olanlar, görenler, duyanlar için de öyle. Örnek bir proje. Özellikle pandemiyle birlikte müstakil, bahçeli yapılara ilgi çok fazla arttı. Böyle bir dönemde gerçekten büyük bir ihtiyaç, ihtiyacı karşılayacak bir proje. Bu projeyi sizler için görüntülüyorum. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Burası kooperatif sistemiyle bu noktaya gelmiş arkadaşlar. Yaklaşık dört yıl önce başlanmış. İmarlı, ruhsatlı yapılar. yüz yirmi beş dönüm burası toplamda. seksen iki tane bu şekilde. Villa değil arkadaşlar. Köy evi. Modern köy evi inşa ediliyor. Her evin birer dönüm imarlı arsası var. Yapıların e, su basmanı metrajları, odaları, salonu, verandası, metrajları ile ilgili de altyazıda bilgiler sunuyorum takdirinize. İkişer katlı evler arkadaşlar. Üyelerden aylık toplanan aidatlarla yürüyor işler, yürümüş, bu noktaya gelmiş. Gerçekten son derece başarılı bir çalışma. Kolay değil. Ve çok da uzun, uzun bir süre de değil. üç dört yıl. Böylesi bir proje için yüz yirmi beş dönüme seksen iki tane birer dönüm imarlı, ruhsatlı yapı bu noktaya getirebilmek arkadaşlar. Ve ayrıca sosyal alanları var. Henüz onlara geçilememiş. Tüm altyapısı yapılmış. Bekçi evi inşaat etmiş, inşa edilmiş. Güvenlik evi inşa edilmiş arkadaşlar. Ve seksen iki köy evinin tamamının kabası bitmiş, kaba inşaatı bitmiş. Dış yalıtımına geçilmiş. İşte onlardan bir tanesi de bu gördüğünüz yapı. Dış yalıtım hemen hemen bitmiş. Sadece altı yalıtım altı renkli taş kaplamalar kalmış. Bir de ön verandanın da dışı aynı şekilde, veranda duvarının da dışı aynı şekilde renkli taşlarla kaplanacak ve üstü de bir çatı, ahşap çatı kaplama. Onun dışında dış çatı hemen bitmiş. Alt yazıda detaylı bilgiler vermeye çalışıyorum. Gerçekten başarılı, güzel bir çalışma. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim.
Eminim ki pandemiyle birlikte evlerimizde çok sıkıldık. Bu şekilde müstakil, bahçeli özellikle yapıların özlemi içerisindeyiz. En azından böyle izleyip <laughs> özlemimizi giderebiliriz düşüncesiyle. Ben öyle yapıyorum. Sizler için görüntülüyorum, sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hadi gelin evin içini de gezelim. İki katlı, müstakil, mütevazi, şirin, modern köy evimizin içini de gezelim bakalım nasıl yapılmış. Gelin birlikte hızlıca gezelim. Büyükçe bir verandası var. Bir iki basamakla çıkılıyor. Kimilerinde belki üç dört basamak. Tabii bu alt kısımlar henüz yapılmamış arkadaşlar. Tahtaların alt kısımları. Oralar desenli taş olacak. Projede öyle gözüküyor. Çelik kapısı burada. Yeni takılmış. Verandaya açılan bir sürgülü kapı yeri var burada. Ve içeri giriyoruz arkadaşlar. Burası salon. Fransız camlar var. Tam boy. Burası mutfak taşının, lavabonun, dolabın geleceği yer. Mutfak için ayrılan pencere burası. Verandaya açılan bir kapı var burada salondan. Burada bir baca var. Burası şömine için ayrılmış. Ana girişe geldik arkadaşlar. Çelik kapı ana giriş yeni takıldığı için oradan değil de diğer salon girişinden girdik. Sağımızda salon ve içinde mutfak beraber. Sol tarafımızda bir oda var arkadaşlar.
Burası genel anlamda iki artı bir, şey üç artı bir. Yani alt katı iki artı bir. Bir oda da yukarıda var. üç artı bir arkadaşlar. Dediğim gibi genel metrajları altyazıda aktarıyorum. Burası diğer bir oda. Yerlerin çapı atılmış. Pencerelerin mermerleri konmuş. Karton yerler yapılmış. Buradan W C'ye geçiyoruz arkadaşlar. W C'de önemli ölçüde tamamlanmış. Tavan kalmış sadece. Güzel. Böyle bir fayans. Albenisi olan bir fayans tercih edilmiş. Burası banyo. Buranın da tavanı henüz yapılmamış. Asma tavan olacak anlaşılan. Yukarıdaki boruyu da kapatması için. Sigorta panosu burada arkadaşlar. Girişte sağda, holde, koridorda. Buradan merdivenle üst kata çıkıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak var arkadaşlar. Bir sekiz basamak daha. İkinci kattayız arkadaşlar. Duvarlar komple kağıt yapılmış. Duvar kağıdıyla kaplanmış. Burada makine için, çamaşır makinesi için bir yer ayrılmış. Ve üst katın odasındayız. Buraya ön taraf daha sonra ahşapla kapatılıp dolap haline gelsin diye bu şekilde dizayn edilmiş.
Üst katın odası içerisinde büyükçe bir banyo, lavabo var arkadaşlar. Burası gerçekten güzel bir proje. Örnek bir proje. Ankara için. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Benim çok hoşuma gitti. Bu güzelliği sizlerin de görmenizi istedim. Arkadaşlar, tavan ahşap kaplama aralarına köpük sıkılmış. Dışarıya karşı tüm işte yeldir, rüzgardır, ısıdır, soğuktur. Giriş çıkışını engellemesi için gayet güzel bir yatım, yalıtım olmuş. Tabii bunun üzeri de kaplama olacak tahminime göre. Olacaktır veya lambiriyle kaplanabilir. Çok da güzel olur. Evet arkadaşlar, üst katın penceresinden ön verandaya çıkıyoruz. Burada bir verandamız var. Verandanın da zemini yapılmış. Veranda lambiriyle kaplanmış. Vernik ve cilası atılmış arkadaşlar. Burada bir kapı var. Çatı, çatıya çıkabiliyorsunuz buradan. Bir kapı da hemen merdivenlerden çıkınca verandaya açılan bir kapıda. Burada ayrıca bir sineklik de ilave edilmiş arkadaşlar. Çok güzel. Kapı açıkken burayı kapatıp daha güzel nefes alabilirsiniz, hava alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzelyurt Tatil Köyü'nü sizler için görüntüledik. Ee, kooperatif yetkilileri ve üyelerini gerçekten e, tebrik ediyorum. Başarılı, güzel bir iş çıkarmışlar. Örnek bir iş çıkarmışlar. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Ankara'mıza böyle güzel bir proje kazandırdıkları için.